GDPR4Hospitality serisine tekrar hoş geldiniz. Ben Melih. Bugün de sizlerle yiyecek ve içecek servislerinde GDPR alanına girebilecek konularda bilgiler paylaşacağım. Yiyecek ve içecek hizmetleri diğer hizmetlere kıyasla kişisel verilerle daha az ilgileniyor olsa da yine de misafirlerin veya tedarikçilerin kişisel verileriyle ilgili ne gibi sorunların ortaya çıkabileceğini bilmek gerekir. Bu ünitede günlük hizmetlerimizdeki olağan işlerimizde misafirlerimize ait bilgilerin GDPR bakımından nasıl korunduğuna değineceğiz. Zira GDPR'a uyumlu davranmanın misafirlerimizle birlikte diğer çalışma arkadaşlarımız ve tedarikçilerimizin kişisel verilerini yasal ve güvenli bir şekilde ele almamız anlamına geldiğini bir kez daha hatırlatalım. Dilerseniz yeme içme hizmetlerimizdeki tipik bir senaryoyu ele alarak başlayalım. Bildiğiniz gibi müşterilerimiz kredi kartı gibi elektronik ödeme araçlarıyla da ödeme yapabilmekte. Bir müşteri her elektronik ödeme yaptığında kredi kartı numarası, şifresi gibi kişisel verileri söz konusu olur. Sunuculardan kasiyerlere kadar bu işlemlerle ilgilenen personelin GDPR ilkeleri konusunda bilgili olması çok önemlidir. Bu tür müşteri verilerinin sadece yetkili kişiler tarafından bilinmesi, bunun dışında yetkisiz kişilere paylaşılmaması gerekmektedir. Herkesin erişebileceği başı boş biçimde ortalıkta bırakılmaması gerekir. Yiyecek ve içecek hizmetleri için belirli koşullar altında açık rıza ya da onay gerekebilir. Örneğin bir misafirin önceki siparişleri, diyet tercihleri veya tüketim alışkanlıkları açık rızası olmadan önerici satış veya promosyon faaliyetleri için üçüncü bir tarafla paylaşılamaz ya da kullanılamaz. Personel, açık ve özgürce verilmiş bir rıza olmadan bu tür bilgilerin pazarlama amacıyla kullanılmasının GDPR'a uyulmamasına yol açabileceğini anlamalıdır. Veri paylaşımı ve tedarikçi yönetimi de önemli bir rol oynamaktadır. Sektörümüzde eğlence ve etkinlik organizatörleri veya tedarikçiler gibi harici taraflarla müşterilerimizin bilgilerini paylaşabiliyoruz. Otelimizdeki bir yemekli etkinliğin parçası olarak davetli listesinin bir organizatör ile paylaşımı kilit öneme sahip olsa da GDPR bu tür paylaşımların güvenli ve uyumlu olmasını zorunlu kılıyor.
Gizlilik düzenlemelerine sadece bizim değil, kişisel verileri paylaştığımız üçüncü tarafların da uyması bekleniyor. Misafir bilgilerinin gayri resmi paylaşımını da ele almamız gerekiyor. Şunu hayal edin, bir barmen, popüler bir karakterin arkadaşı ile otelimizin eğlence mekanında geçirdiği akşamı cep telefonu ile görüntüleyip otelin sosyal medya hesabında PR için kullanmak istemiş. İlk bakışta otelin pazarlama ihtiyacı için yapılmış masum bir davranış gibi gelebilir. Ne var ki ünlülerin de her insan gibi özel yaşamları söz konusudur. Kendisinin bilgisi dışında böyle bir paylaşım açıkça GDPR ihlalidir. Personelin veri kullanımı ve paylaşımının sınırlarını anlayacak şekilde eğitilmesi ve misafir gizliliğine her zaman saygı gösterilmesinin sağlanması gerekir. Bu üniteden çıkarılacak en önemli sonuç GDPR uyumluluğu konusunda personel eğitiminin önemidir. Düzenli eğitim oturumları, yeme içme hizmetleri ekibinizin müşteri ödemelerini yönetmekten tedarikçi verilerini yönetmeye ve misafir gizliliğine saygı duymaya kadar veri korumanın nüanslarını kavramasına yardımcı olacaktır. Bir sonraki ünitemizde pazarlama ve satış departmanı hizmetlerinde GDPR'ın etkilerini konuşurken daha farklı senaryoları ve uyum gerekliliğini ele alacağız.